Ha? Sen adam gibi yaşamanın bedelini, biz senin bedenini vurup sırtımıza. Gidiyorsun ha? Ne diyeyim şimdi? İyi mi ettin diyeyim? Kalan, kalan yok be reis. Hani birkaç küçük anı, birkaç hatıra. İçimde tuhaf bir his. Sana geldi diyor. Şimdi belki de sıra. Pekala, baş üstüne. Ölüm çoktan kabulüm. Nasıl olsa çocuklar büyüdü. Üç buçuk emekli aylığımla geçinir gider karım. Lakin benim korkum, şiirlerim kalır diye yarım. Satılır diye bir mahalle bakkalına kitaplarım. Zeytin sarılır, helva sarılır. Kalırsa duvarda bir resmin kalır. Belki kapı zilinde bir müddet ismin. Sonra, sonra unutulur ismin dahi. Hey gidi koca reis, gidiyor musun sahi? Aynı yıl bitirmiştik okulu. Senin tayin Anadolu'ya çıkmıştı da gidelim lan demiştin. Güle oynaya gidelim. Bizi vatan haini ilan edip ve güle oynaya gitmiştin bir akşam treniyle. Gerçi sık sık mektuplaşır, anlatırdın oraları bizlere. Değişmeli derdin, değişmeli buraları mahkus talihi. Oralarda yine bir öğretmenle evlenmiştin. Çağırmıştın da gelememiştik be koca reis. İş, güç, meşgale, e biraz da bahane. Kızmıştın, hatırlar mısın? Lan demiştin, siz benim cenazeme bile gelmezsiniz. Geldik be koca reis, geldik. Sen adam gibi yaşamanın bedelini, biz senin bedenini vurup sırtımıza. Gidiyor musun sahi? Ne hikmetse en çok bana kızardın. Bırak derdin şu aşk şiirlerini. Yazacaksan ulan memleket meselelerini yaz. Öğlene köyde oturup, köylü geldim, köylü gideceğim hikayelerini kimse yemez.
Buralar yok yoksul, buralarda akşamlar ayaz. Buralara ne kimse geliyor ne de yar. Tutturmuşsun, varsa yoksa bizim kuşak. İnsan, insanlarına olmalı uşak. Gelmeyin ulan derdim, ölümümde dahi. Geldik be koca reis, geldik.
Oy ermez diyorlar.
Yerden göğe doğru ben gördüm, Akahito gördü, Yuhara gördü, Hisaki gördü. Yaşayanların hepsi gördüler. Şimdi yaşayanlar diyorum. Oysa ben kaldım. Onlar öldüler. Pirinç tarlasında kadınlar öldü, memede çocuklar öldü, çiçekler öldü, kuşlar öldü. Ve sevgilim Sanuki öldü. Sanuki'yi seviyordum. Sanuki öldü, Sanuki öldü. Ateşten top kayboldu göklerde. Ardından bir çölün sessizliği çöktü şehre. Bulutlar gitti, renkler gitti, sesler gitti. Gülerken ölmüştü babam. Anam Chiona ağlıyordu. Ve kız kardeşim Şirara. Ah Şirara. O da saçlarını tararken öldü. Şirara. Ah Şirara. Aynada unuttu gençliğini. Ve ben Yamamura, bizim sokaktan bir ben sağ kaldım. Bizim sokağın ağaçları da öldü. Ve ben Yamamura, on yedi yıl geçti aradan. Hala yaşıyorum. Ağaçları, çiçekleri görmeden. Ben Yamamura, kör ve sağır, çoktan öldüm. Kimse farkında değil.
Yürüyorlar. Yüreklerinde kırmızı gülleriyle sevdalarına. Ellerinde yaşasın özgürlük, yaşasın hürriyet yazılarıyla. Bir sokaktan diğer sokağa. Ağızlarındaki türkülerle hürriyetlerine.
Bazıları sokağın başında yatıyor, ağzında, kafasında kanları, yüreğinde sevdalısı ile gökyüzüne bakıyor. Bazıları dövüşüyor herkesin istediği hürriyet için. Yüzü saklı adamlarla. Bazıları ise gülüyor yukarıdan aç beyinlilerin hürriyetine. Ama onlar biliyor. Bir gün çiçeklerin tekrar açacağını. Masmavi bir gökyüzünde. Bir gün sevgililerin serbestçe dolaşabileceğini. Dağlarda. Bir gün ellerinde silah değil de kitap olan gençlerin gideceği okullarda. Bir gün özgürlüğün ve hürriyetin adım atacağı sokaklarda. Ölseler bile birer birer kaldırımlarda.